26 Kasım 2021 star.com.tr. Doçent Doktor Resul Kurt. İşçinin kaç gün mazeret izni vardır? Çalışanların bazı mazeretlerinin olması durumunda mazeret izni kullanması mümkün bulunmaktadır. Kimlere hangi durumda mazeret izni verileceği kanunda düzenlenmiştir. İşverenler ve işçiler bakımından uygulamada sorun yaratan mazeret izinleri konusunun açıklığa kavuşturulması amacıyla mazeret izinleri 4857 sayılı İş Kanunu'nda düzenlenmiştir. İş Kanunu'nda mazeret izni kapsamında sayılmayan hala, teyze, amca, dayı, yeğen, kuzen veya eşin anne babası veya eşinin diğer akrabalarının vefatı mazeret izni kapsamında değildir. Ayrıca ev taşınma, doğalgaz, elektrik vesaire aboneliği gibi gerekçeler de mazeret izni kapsamında değildir. İş Kanunu'na göre işçilerin mazeret izinleri işçiye evlenmesi veya evlat edinmesi ya da ana veya babasının, eşinin, kardeşinin, çocuğunun ölümü halinde 3 gün, eşinin doğum yapması halinde ise 5 gün, işçilerin en az %70 oranında engelli veya süreyen hastalığı olan çocuğunun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak ve çalışan ebeveynden sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde 10 güne kadar ücretli izin şeklindedir. 6645 sayılı kanunla yapılan düzenlemeyle bu mazeret izinlerinin ücretli olması sağlanmıştır.